Türkiye'nin coğrafi konumu için detayları bitirdik. Artık konunun sonunda soru çözme zamanı geldi. Konuları sırayla izledim ben. Yani videoların kendisini sırayla izledim. Tamamen bitirdim ve soru çözüm videosuna geldim diyorsanız doğru yerdesiniz. Bilginiz olsun. Ama böyle tek tek izledim. İkinci videoyu izledim. Sonra dörde geldim. Şimdi soru çözmeye geldim. Mutlaka eksik bir yer kalır. Coğrafya bağlantılı bir derstir. O yüzden baştan sona, hatta ilk videodan itibaren izleyip gelirseniz daha anlamlı olur. Nasıl ilerleyeceğiz? Şöyle ilerleyeceğiz. Coğrafi konumla ilgili bugüne kadar son yıllarda gelmiş soruların değiştirmiş halleri, aynı zamanda benim hocam yayınlarındaki soru bankasındaki bazı soruları burada göstereceğim size. En azından sorular nasıl gelebilir, hangi taktikte soruyu çözüyoruz, tekrar sorular üzerinden tekrar nasıl yaparız mantığıyla burayı değerlendirirseniz yararlı olacağını düşünüyoruz bu kısmın ve başlıyoruz arkadaşlar. İlk sorumuz karşımızda. Hem sizler de soruyu okuyun hem ekran karşısındaki arkadaşlar da soruyu okusun. Biraz zaman vereyim, ondan sonra da ben kendim değerlendireceğim. Buyurun. Evet, A diyen var mı? B diyen var mı? C diyen var mı? D diyen stüdyomuz D dedi. E diyen yok. D diyor stüdyodaki arkadaşlar. Bakalım sorunun cevabı neymiş? Aşağıdakilerden hangisi göreceli konumun sonuçlarından değildir? Göreceli konum özel konumun sonuçlarından değildir. Onu bulmamız gerekiyor. Kış aylarında en düşük sıcaklık Doğu Anadolu'da görülmesinin sebebi Doğu Anadolu'nun yüksek olmasına bağlıdır. Yükselti işin içinde varsa özel konumdur. Sonra B seçeneğinin İstanbul Çanakkale Boğazlarına sahip olmak siyah silah ticari kaynak mantığıyla özel konum sonucudur. Zengin bor yatakları herhangi bir madenin varlığı Türkiye'nin özel konumuydu. Problem var mı? Sonra kış aylarında cephe yağışı. Durun. Cephe yağışı varsa ortak şokta olduğumuzun göstergesi özel matematik mi? Matematik konumlu sorumuzun cevabı D seçeneği. Dağların doğu batı yönüne uzanması, yer şekilleri dağlar varsa özel konum mantığı ile birlikte değerlendirebilirsiniz ki önemli soru formatlarından bir tanesidir. Türkiye'nin göreceli konum ve matematik konum sonuçlarına dair bu tarz soruları soru bankalarında bol bol göreceksiniz ama temel kavramlar varsa problem de yaşamazsınız. Var mı sormak istediğiniz herhangi bir şey? İlerliyoruz. İkinci sorudayız. Yerel saatle ulusal saat arasındaki farkın fazla olduğu yeri sorduk. A diyen var mı? B diyen? B de istiyor. C, D, E'yi eledik zaten. Şimdi bana söyleyin bakalım. Türkiye'nin yerel saatle ulusal saat arasındaki farkı sorduk. Ulusal saat deyince hatırlamanız gereken 30 mu 45 mi?
45. Dünyanın 3. saatinin merkezini kullanıyorduk, doğru mu? Farkın fazla olması buraya yakın mı uzak mı? Uzak olmasıyla ilgili olacak. Hemen sorumuza geri dönüyoruz. 45'e yani Iğdır'a uzak olan kent Marmara ya da Ege'den bir yer arıyorum ben. İstanbul sorunun cevabını ortaya çıkarıyor zaten. Peki farkın az olduğu yer diye sorsaydık? Iğdır değil mi? Sorunun cevabını ortaya çıkarır. Zaten iki soru formatı var. Ya farkın fazla ya da farkın az olduğu yer tarzında sorular gelebilir karşınıza. İlerlemeye devam. Bakalım bu soruda neler var? Yerel saat farkının az olduğu yeri sorduk. Aradığınız şey doğu batı yön birbirine uzak mı yakın mı?
Yakın.
Yerel saat farkının az olduğu yer doğu batı yön birbirine uzak mıdır yoksa doğu batı yön birbirine yakın mıdır? Yakın. Hatta aynı boylam üzerinde olması gerekiyor. Doğru mu? O zaman cevabımız ne olacaktır? A diyen var mı? B diyen var mı? C, D. Stüdyomuz D dedi. E seçeneğini söylemeye gerek yok. Mersin, Sinop aynı boylam üzerinde yerel saat aynıdır mantığıyla değerlendirmeniz gerekiyordu. Problem var mı? Yerel saat farkı fazla deseydi cevap ne olurdu? Trabzon ve Balıkesir doğu batı yönüne uzak olan kentler aramamız gerekiyordu. Var mı problemimiz? İlerlemeye devam ediyoruz. Sorunun cevabı D seçeneği oldu ve diğer sorudayız. Türkiye'de 4 tane mevsimin belirgin olarak görünmesi neyin sonucudur? Sorusunun cevabı orta kuşakta yer almanın sonucudur. Bunlar klasik soru kalıpları, klasik cevaplar var. Orta kuşak sorumuzun cevabını ortaya çıkarıyordu. İlerlemeye devam. Türkiye'nin jeopolitik konumu ile ilgili değil, jeopolitik yerin politikası ile ilgili olmayanı bulacaksınız. Cevap Denizli diyorsunuz, çok güzel. Asya ile Avrupa arasında köprü durumundayız. Jeopolitik konum, TANAP, Mavi Akım, Türk Akım var. Çok önemli jeopolitik konum. İstanbul Çanakkale Boğazı yerin politikasını ilgilendiren en önemli olaylardan bir tanesi ama Akdeniz iklimi etkisi altında. Dünyada Akdeniz iklimi İtalya'da, Amerika'da, Şili'de, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde var. Bu Türkiye'nin Asya ile Avrupa arasında yer almasını ortaya çıkardığı jeopolitik konumla ilgili bir durum değildir. Yani Rusya ya da Ermenistan ya da İran ya da Irak, Türkiye'de Akdeniz iklimi var. Onlara dikkat etmemiz lazım diye bir şey söylüyor mu? Söylemiyor gibi düşünebilirsiniz. Cevap D seçeneği oldu tabii ki. Deniz, hava ve karayolu taşımacılığı için önemli alanlara sahip olmak da bizim için değerli olduğunu söyleyeyim. 21 Aralık tarihinde diye başlayan bir soru, dikkatli bir şekilde bakın soruya.
A diyen var mı? B diyen? Stüdyoda %60 B var. C diyen? D, E, çekim, E diyen var. Çekimser arkadaşlar var diyecektim ama E seçeneği geldi. Şimdi soruyu nasıl değerlendireceğiz? Bana söyleyin, 21 Aralık'ta yaz mı var, kış mı? Sıcak mı, soğuk mu? Gündüzler mi uzun, geceler mi? Geceler kuzeye doğru gittikçe ne uzar? Gece uzarsa ne kısalır? Gündüzler kısalır. Neyi sormuşuz? 21 Aralık tarihinde belirtilen Konya'dan hareket edeceğim ve gittiğim yerde gündüz kısa olacak. O zaman güneye mi gideceğim, kuzeye mi? Kuzeye. Bir de güneş daha geç batacak. Doğudan batıda mı? Hem kuzeyde hem batıda. Kırklareli. ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu önemli soru kalıplarından bir tanesi, benzeri tekrar karşınıza çıkabilir. Ya da denemelerde bol bol karşınıza çıkacak ama soru formatının mantığı budur. Böyle değerlendirin. Tabii ki ben ders anlatırken daha kolay formatta tam aslında ÖSYM'nin soru tarzı örnekler vermiştim. Bu birazcık daha biraz zorlaştırılmış bir formattır. Ama tabii ki bunu da artık değerlendirmeniz gerekiyor. Zor bir format olduğunun altını çizelim. Şimdi dikkat edin. Burada beraber yorumlayalım. Seçenek göstermiyorum size. Çorum, Niğde, Mersin aynı boylam üzerinde. Hangisi yıl boyunca ortaktır? Beraber değerlendirelim. Bu merkezlerde gün içerisinde güneşin tam tepe noktada olduğu an ortak mıdır? Ortak. Yerel saat yoksa güneşin tam tepe noktada olduğu an, gölge boyunun en kısa olduğu an diye bakın demiştim. Görün istiyorum sadece. Yaşadıkları mevsim ortak mıdır? Yani Çorum yazı yaşarken Niğde'de yaz, Mersin'de yaz var mı? Çorum'da ilkbahar varken Niğde'de ilkbahar, Mersin'de de ilkbahar var mı? Var. Yaşadıkları mevsim aynıdır. Ama şöyle deseydi, hani özel konuma bağlı iklim koşulları değişiyor ya, onu deseydi işler değişirdi. Onu demeyiz tabii zaten burada çünkü coğrafi konumdayız. İklimle ilgili özellikleri vermedik size. Problem var mı? Başlangıç boylamının uzaklıkları aynı mı?
Değil.
Aynı mı? Aynı olması için dünyanın kare olması lazım. Aynı olur mu? Olamaz. Kuzeye doğru gittikçe boylamlar isek mesafe azalır. Hangisi başlangıç boylamına daha yakın? Mersin mi, Çorum mu? Çok güzel. Çizgisel hızları ortak mı?
Değil.
Olamaz. Hangisinin çizgisel hızı fazla?
Mersin.
Az. Açısal hızları aynı mı? Neden? Dünyanın her yerinde açısal hız aynıdır. Çok güzel. Peki gündüz süreleri aynı mı? Tarih belirtmediği için değil diyeceksiniz. 21 Mart 23 Eylül tarihinde deseydi gündüz süreleri aynı olurdu. Problem var mı? Peki size bu boylamlar için, bu merkezler için söylüyorum. Bu merkezlerde yıl boyunca güneş aynı anda doğup batar mı?
Güneşin yıl boyunca aynı anda doğup batması demek gündüzün yıl boyunca aynı olması anlamına geliyor. Aynı anda doğup batma şansı yok. Eksen eğikliğinden dolayı tekrar tekrar söylüyorum. Ha yerel saatler aynıdır. Saat 0 ve 0 ve 05. Ama 21 Haziran'da burada gündüz önce olur. 21 Aralık'ta da gece olur. Sadece 21 Mart 23 Eylül tarihinde aynı anda doğup batar. Çünkü gece gündüzün aynı olduğu tek iki tarihtir. Aynı boylam üzerinde güneşin aynı anda doğup battığı tek iki tarih 21 Mart 23 Eylül tarihidir. Var mı problem? Anladık mı soruyu? Süper. Herkes dikkatli bir şekilde baksın. Bu soru bankasındaki zor testlerimden bir tanesindeki soru. Göremiyorsunuz. Ben karşı tarafa gidiyorum. Bu kez siz göremiyorsunuz. O zaman şöyle çömeleyim. Mehmet beni ekrandan çıkararak herkesi rahatlattı şu anda. Sağ ol kardeşim. Biraz uzmanlık gerektiren bir soru. Evet. Özellikle soru bankasındaki testleri kolay, orta, zor şeklinde bu yıl ayırdım. Sonra da çıkmış sorular koyduk. Zor sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Yani ÖSYM sorusunda üstünde bir soru olduğunun altını çizelim. Çünkü sınavda soruların hangi ağırlıkta geleceğini bilemiyoruz. O yüzden bu soruları da soru bankasına koyuyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi yukarıdaki haritada aynı meridyen üzerinde yer alan A ve B merkezlerinden aynı anda 700 kilometre doğuya gideceğim. 700 kilometre gideceğim. 700 kilometre gideceğim. Ve gittiğim yerde C ve D merkezlerine ulaşacağım diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi bana söyler misiniz? Boylamlar arasındaki mesafe kuzeye doğru gittikçe azalıyor muydu? Azalıyordu. Doğru mu? Kuzeye doğru gittikçe boylamlar arasındaki mesafe Türkiye'de ne olur? Azalır. 700 kilometre bu kağıt olsun. 700 kilometre gideceğiz. Şimdi A'dan 700 kilometre gidiyoruz. Bir de B'den 700 kilometre gidiyoruz. Peki boylamlar arasındaki mesafe burada kısa, burada da uzun. Doğru mu? O zaman A'dan C'ye giderken daha fazla boylam geçmiş olmaz mı? Evet. Peki B'den D'ye giderken boylamlar arasındaki mesafe daha uzun, 700 kilometre daha az boylam denk gelir. Doğru mu? O zaman otomatik olarak ben 37 doğu boylamından daha fazla boylam gideceksem C'de daha da doğuda bir yere giderim.
O zaman nasıl sıralanır? C daha doğuda olur. Ondan sonra D gelir. Sonra A ve B gelir. Sıralamam bu olur. Bunu yakalayamayan soruyu çözemez. Tekrar söyleyeyim mi? Tekrar söylemek için isterseniz şöyle yapalım. Dünyamızın kendisini göstereyim. Boylamları da çizelim. Kağıdımızı tekrar aldık. Kağıdımızı aldık. Dünyayı şöyle küçülttük. Bakın başlangıç boylamından itibaren 700 kilometre gidiyorum. Kutuplara yakın. Başlangıç boylamından itibaren 700 kilometre diyorum ekvatora yakın. Hangisine daha fazla boylam geçmiş oluyorum? Daha kuzeydekinde. Çünkü boylamlardaki mesafe az. Ama daha güneydekinde daha az boylam geçiyorum. Çünkü boylamlar arasındaki mesafe geniş. Doğru mu? O zaman daha kuzeyde daha fazla boylam geçerse en doğuda olan kuzeydeki olur. Yani hangi seçenek olur? Tabii ki C seçeneği en doğuda olur. O zaman ne olur? C merkezinin yerel saati D merkezine göre ileri olur. Daha doğuda çünkü. Bunu bilmezseniz soruyu çözemezsiniz. Çok detay, aşırı detay. Ama böyle bir soru kalıbı ve cevabı var. Anlaştık mı? C ve D merkezlerin başlangıç meridyenin açısal uzaklık eşit olma şansı yok. Çünkü C daha da doğuya gitti. C ve D merkezlerin yerel saatten aynı olma şansı yok. Çünkü aynı boylam üzerinde olmadılar. C daha doğuda. C ve D merkezlerinin güneş yıl boyunca aynı anda doğmaz zaten. Çünkü zaten boylamları da aynı değil. Olsa da olmaz zaten. Doğru mu? E seçeneğinde D merkezinin yerel saati C'ye göre daha ileridir. Tam tersi olsaydı E seçeneği doğru olacaktı zaten. Sorunun cevabı bu yüzden A. Ama çok detay bir soru gelirse, yani ÖSYM'nin bu detayda soruya ineceğini zannetmiyorum. Özellikle son yıllardaki soruları görünce bunun daha ne söyleyeyim size. İsterseniz son birkaç yıl içerisinde hangi soru kalıpları daha ağırlıklı geldi onlar üzerinden örneklere bakalım. Örneğin şu soruya bakın. Çözmüştük aslında ama bir kez daha görün. Belki kaçıran arkadaşlar vardır. Son 2 yıl içerisinde gelen soruların farklı bir formatı. 21 Aralık tarihinin belirtilen doğrultuda hareket edildiğinde hem gece süresi uzayacak, kuzeye doğru gideceğim, hem de yerel saat ileri olacak. Kuzeyde ve doğuda olan kenti bulmamız gerekiyordu. Antalya, Ardahan sorunun cevabı olacak. Bu son 2 yıl içerisinde gelen bir ÖSYM sorusudur coğrafi konumla ilgili. Ve son bir yıl içerisinde gelen sorunu yine değiştirilmiş hali. En son 2 yıl geldi bu sorunun farklı formatı ama mantık aynı. Cevap? Göreceli konum diyorsunuz. Çünkü TANAP, Türk akımı, mavi akımın kendisi Türkiye'nin özel konumuna bağlı, doğru mu? Ama ne sordular biliyor musunuz en sonraki yıl? Gündüz süresinin yıl içerisinde Türkiye'de değişmesi hangisinin sonucu diye sordular. Cevap, gündüz süresi neye göre değişir? Mutlak konum. Du. Değiştirmiş hali bu. Yani coğrafi konumla ilgili bir soru var. Tüm soru kalıplarını gösterdim size. İnşallah bu sınavda sizler hata yapmadan o bir tane soruyu çözeceksiniz. Aklınızda kalan, ben bunu anlamadım hocam dediğiniz herhangi bir yer var mıdır?
Arkadaşlar coğrafi konum coğrafyanın ilk temelidir ama en sanal olan yerdir. Var olmayan şeyleri anlattım. Enlem, boylam ve detayları gibi. Eğer burayı anladıysanız, kavramlar yerine oturduysa ya da oturmaya başladıysa soru çözerek bunu daha net hale getireceksiniz bu arada. O zaman ne olacak? İklim, yer şekilleri, nüfus, tarım, hayvancılık, maden, sanayi, bunları gerçekten bana bırakın. Coğrafi konum şimdi anladıysanız gerisini bana bırakın. Hocam bir tane soru geliyor zaten. Bir tane soru geliyor ama psikolojik bir alandır. Burayı yapamayınca diyor ki arkadaşlar ben coğrafyayı yapamayacağım mı acaba? Düşünce içerisinde oluyorlar. Aslında burası çok önemli bir temeldir. Kalıplar vardır. O kalıplardan sonra da bence olayları net hale getirirsiniz. Kavramların yerine oturması için bizi izleyenler ve sizler lütfen elinizde bulunan tüm soru bankalarını çözün. Ve bir şey de rica edeyim sizden. Lütfen bir soru bankası çözdüm, iki soru bankası çözdüm, 3'te çıkmış soru çözdüm. Lütfen 4, 5, 6, 7'ye gitmeyin. Yapmayın, zaman kaybı yaşamayın arkadaşlar. Konuyu anlatıyorum. Konuyla ilgili soruları çözüyorum. Örnekler veriyorum. Çıkmış soruları da gösteriyorum. Siz tekrar yaparken inanın bir tane soru bankası çözseniz de yeter. Ama rahat olamıyorsunuz, 2'yi çözüyorsun. Tamam çözün. 3'e gidiyorsunuz. Hadi ona da evet. 4, 5, 6'ya gitmeyin. Çünkü çıkmış soruların hep değiştirilmiş hallerini göreceksiniz. Zaman kaybı yaşamayın. Bu sınav çok çalışanın değil, doğru çalışanın kazandığı bir sınavdır. O yüzden doğru çalışın. Elimizden geldiğince zaten yol göstermeye çalışacağız. Var mı problem? Anlaşılıyor mu? Coğrafi konum bitti. İklimle devam ediyoruz.